Şekilde verilenleri görüyorsunuz. Bize KC uzunluğunu soruyor. Benim ilk adımım A ile C'yi birleştirmek. Köşegen, eşkenar dörtgen bu. Eşkenar dörtgende köşegen doğrusu her zaman açıortay doğrusudur. Burası 2 alfa olduğu için burası 180 eksi 2 alfa olacak. O zaman bu açılar 90 eksi alfaya 90 eksi alfa olarak kalır. Bunları eğer toplarsanız arkadaşlar bu açı 90 derece olur. O zaman şunu yapıyorum ben. Hemen şurayla şurayı birleştirirsem, D ile B'yi birleştirirsem, o zaman bu 5'i buraya alabilirim. Aldım. Bu 6'yı da buraya aldım. Bu 6'yı da buraya aldım. O zaman burası da ne olacak? 5 olacak. O zaman bize sorduğu soru ne? Bize sorduğu yer KC uzunluğu. KC uzunluğu da şöyle yeşille çiziyorum rahat rahat göresiniz diye. Çizdiğim zaman ne gördünüz? Burası 5, bu uzunluk 12. O zaman yeşille çizdiğim uzunluk kaç olacak? 13 olarak bulunmuş olur.